Evet değerli dostlar, bizler Silivri'deyiz. Silivri'de Ortaköy'de ikinci börek festivalinde, şenliğinde hanımlarımızla birlikte bir yandan evlerde börekler yapılıyor. Hazırlıklar var akşam için, yarışma için. Evet, bizler de Halide teyzenin evine konuk olduk. Ee, Güler Hanım sayesinde.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz çocuğum.
Hoş bulduk. Nasılsın teyzeciğim?
İyi hamdolsun, şükürler olsun. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Sağ ol, Allah razı olsun.
He.
Neler yapıyorsun Ortaköy'de?
Oo, neler yapmam, petro yaptım. Kabak böreği yaptım. Su böreği yapacağım size.
Oh maşallah.
Ha.
Yarışmaya katılacak mı?
E, katılacağım. Katılacağım kısmetse.
Oh ne güzel. Şimdi
Bak şimdi, heh, söylese.
heh, anlat. Anlat.
Hamurun içine su koyduk.
Ne yapacaksın? Ne hamuru tutuyorsun? Hangi böreği yapacaksın?
Börek, börek ekşimikli olacak. Heh, ekşimikli olacak.
Ekşimikli olacak. Ne koydun?
Şimdi oğlum ortasına şey, malzemeyi koyuyorum ekşimikle. Söyle şunu. Nane koydum biraz. Ekşimik. Maydanoz o kadar.
O kadar.
Heh.
Şimdi yağ içine döküyoruz.
Döküyorum.
Çok değil mi o?
Dur da ben çocuğum çok olurmuş mu? Bol can olsun, güzel olsun. Güzel olsun. Yeter.
Evet değerli dostlar. Gördüğünüz gibi börekler oluyor. Bir yandan yapıyor Halide teyze. Sonuna geldi. Neydi bu böreğin adı?
Dropsunu. Hı.
Buna yoğurt koyacak mısın?
Koyacağız üstüne azıcık.
Piştikten sonra.
Hı hı. Anladım. Dropsunu bilirsin.
Bilirim.
Hı.
Babaannem yapar benim hep.
Tamam. Trabzon'u çocuğum, Trabzon'u.
<laughs> Hadi ne güzel. Son neler söyleyeceğim. Biz artık gidiyoruz yavaş yavaş.
Ne söyleyeyim be oğlum be?
Ne söyleyeceğim? Uzakta varsa akrabalar seyredecekler seni.
Aa, iyi dersin. Ne söyleyeyim onlara? İyi, selamları söylerim.
Selam söyle.
Allah onlara iyilik hoşluk versin. Halide teyzelerini seyretsinler.
Oh.
Ha.
Çağırsınlar canlı yayınlara.
Çağırsınlar beni, davet etsinler.
Oh. Götüreceğim ben seni. Nevin ablanın programı var bizim sofra.
Ne? Götür çocuğum, götür beni şöyle.
Canlı yayına götüreceğim.
Götür götür.
Oh.
Tamam.
Hepinizi toplayacağım burada.
Nerede oturuyor? Nerede o Nevin teyze?
İstanbul'da.
Oo, ne?
Burada Güler, Güler Hanım yapacak organizasyonu. Hepinizi getirecek oraya.
İnşallah.
Hadi bakalım.
İnşallah kısmet.
Yalnız ne zaman pişecek bu? Biraz bekleyelim mi?
E siz bilirsiniz artık.
Ver, vereceğim mi?
E veririz be, veririz. Orada veririz be çocuğum. Biz daha şeye gideceğiz. Bekle, benim be, şey yapma be oğlum.
Tamam.
Ben sana koydum burada, yesene sen şimdi karnını doyurasın.
Ya ben o böreği çok seviyorum ama.
Ya be tamam çocuğum, vereceğiz akşama.
Tamam.
Bak benim ineğim var. Ben şimdi gideceğim ineğe bakacağım. Keçilerim var, tavuklarım var. Onlara bakacağım da sonra ondan sonra şeye gideceğim. Ne o? Yarışmaya gideceğim.
Yok.
Ne yapayım ya?
Hadi bakalım. Sana Allah kolaylık versin.
Sağ olasın oğlum.
Allah razı olsun.
Allah sizden de Allah razı olsun.
Eline sağlık. Evet.
Çok sağ olun, çok var olun.
Siz de sağ olun.
Allah size iyi insancıklarla karşılaştırsın.
Amin, amin. Sağ ol. Evet değerli dostlar, bizler yavaş yavaş festival alanına doğru gidiyoruz ve e, hanımlarımızla Ortaköy halkıyla konuşmaya devam edeceğiz.